Ah, geç kaldım. Günaydın güzeller. Ne haber yavrum? Ne haber kız psikopat şirini? Ha, iyi misin? İyi.
Nereden aşkım?
Anlatacağım. Aa, günaydın.
Ne olmuş buna ya? Adrenalin patlaması bir şey var. Bilmiyorum, bu bitikti buna. Ne oldu hakikaten?
Ya bu gizemli gizemli yerlerden geldiğine göre belli ki kralla görüşmüş.
Ee, toprak zeminde mi görüştü? At mı kızım bunlar? <laughs>
Yalnız kalmak yok. Tehlikeli günlere girmişiz. Yani dikkat edeceğiz. Kimseye güvenmeyeceğiz.
Vallahi zaten ben babama bile güvenmiyorum. Sen ona söyleyeceksin.
Aferin.
Ne ya? Aa, bu Emir Bey de Pelin Çelebi Hanım'dan uzak duralım diye. E, tamam ederiz dikkat.
Hayatım temkin. Temkin. Her zaman iyidir. Tamam, tamam. Bu kadar işte.
Anne, bir araba geldi baksanıza.
Teşekkür ederim.
Şehrazat Hanım hoş geldiniz.
Evet, buyurun.
Ee, merhabalar Şehrazat Hanım, hoş geldiniz. Aydan ben.
Teşekkür ederim. Buyurun. Beni özel bir odaya alacaksınız herhalde, değil mi?
Ee, bugün birazcık yoğunluk var ee, ve biz <laughs> özel odamız yok maalesef.
Yani ben Pelin'in yönlendirmesiyle geldim.
Ee, sağ olsun ama bizim çalışma şeklimiz bu şekil.
Hı. Çok memnun kalacaksınız bu arada. Bayılacaksınız. Ben sizi şöyle alayım. Her bir yeni gün yeni bir deneyimdir. Mehmet Bey hemen şöyle buyurun efendim. Şehrazat Hanım'la bir ilgilenelim. Çok iyi. Ha, öf be tulum çok iyi. Evet, şahane. Nasıl?
Merhaba, hoş geldiniz Afife Hanım, buyurun.
Merhabalar Afife Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun, sizi de şöyle alalım. Buyurun efendim.
Mersi. Afife Hanım buyurun.
Merhaba. Aa Şehrazat, sen de mi buradaydın şekerim?
Merhaba canım. Hoş geldin.
Vallahi Pelin önerdiği için geldim. Hayatta bir şey tavsiye etmez bilirsin.
Ne yapsa sır gibi saklar bir de, dur bakalım.
Nasıl yetişeceğiz biz bu kadar insana ya bugün? Halledersin sen. Geldin o gün başınıza yıktın ya eve. Bütün mahallene saçını yaptın ya sen düğünde. Bir de üstüne beni kurtardın. Bunu mu halledemeyeceksin? Allah aşkına ya. Yaparsın.
Çido, sen ilgilensene.
Evet, güzel salvet yapıyoruz soğuk günlerde.
Hadi canım.
Boya yaparız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selam. Pelin Hanım'ın asistanı yönlendirdi bizi.
Ha.
E, Roşin Lips için gelmiştik.
Tamam.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi böyle alabilirim.
Alo.
Tarık Efendi.
Kimsin?
Ulan borcu unuttun. Bizi de mi unutmuş ayağına yatıyorsun? Karın sosyete kuaförünü almış. Senin de borcun duruyor hala. Ne yapalım? Ondan mı tahsil edelim?
Yok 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 abi yok. Ee, karım olmaz. Ne olur bana bak üç gün daha verin. Ben üç günü halledeceğim vallahi billahi.
O vade doldu be koçum.
Alo, alo. Alo. Ulan ne de olsa Aydan'ı koruyanlar var. Biraz da benim alacaklılar dövsünler. Hep beni dövecek değiller ya. İti ite kırdıracağız.
Kızlar, destek lazım bize.
Dedim ben size değil mi?
Tamam yan kuaförden eleman çağırayım ben.
Ne diyeceksin?
E, kaç para alıyorsun? Ben sana daha fazla vereceğim, gel diyeceğim.
Ay saçma sapan konuşma. Zeynep nerede?
Ee, şimdi ben e, ar- arayacağım onu.
Ara. Kimi buluyorsan ara, hemen gelsinler.
Ama öyle elektrikçi gibi ajan majan olmasın ha.
Ay tövbe tövbe.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Şu Pelin Çelebi Hanım'ı da arayıp bir teşekkür etmemiz lazım.
Fiko, delirteceksin sen beni. Kurtul artık şu Pelin Çelebi'den. Emir'in hoşuna gitmiyor diyorum.
Emir önce benim evimi geri versin.
Ah, delirtecek beni bu kadın. Ee, Mehmet Bey, şunu alıp üç numaraya sürer misiniz acaba? Hemen geliyorum.
Var ya, buraya eleman yiyeceğim. Eleman yiyeceğim. Göreceksin.
Bu boyanın üstüne birazcık da kül atacağız. Tamam. Tamam mı? Sonrasında cila gibi.
Nereden bulmuş Pelin bunları?
Hanımlar tekrar hoş geldiniz. Ne yapacağız bugün size?